Herkese merhabalar. Burcunun Lezzetleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere puf puf kabaran bir poğaça tarifi vereceğim. Şahane bir tarif. Hatta şöyle söyleyebilirim. Poğaça yapamayanların bile rahatlıkla yapabileceği bir tarif öneriyorum size. İşte şimdi malzemelerimize başlayalım. 1 su bardağı ılık süt. Ilık olacak, parmağımızı yakmayacak ama ılık da olacak. 1 su bardağı ılık su. Suyun içine 1 paket mayamızı ekliyoruz. Daha sonra üzerine de 3 yemek kaşığı şekerimizi koyuyoruz. Ama asla tuz koymuyoruz. Sadece şekerimizi ekleyip hafifçe karıştırıyoruz ve 10 dakika kadar bir kenarda bekletip mayanın aktif hale gelmesini sağlıyoruz. Böyle kabarcık kabarcık bir hale geliyor, görürsünüz zaten. Daha sonra ayrı bir kabımızda göz kararı bir iki su bardağı kadar unumuzu koyalım. Diğer malzemelerimizi çünkü üzerine ekleyeceğiz. Ve şimdi bu aşamada tuzumuzu buraya ekleyeceğiz. Tuzumuzu unumuzla birlikte mutlaka ekliyoruz. Bu poğaçamızın püf noktasıdır. Tuzu eğer ki mayaya eklerseniz maya aktif hale gelmez. O yüzden unla birlikte ekleyeceksiniz. Ve bir adet yumurtanın beyazını ekliyoruz. Bir su bardağı da sıvı yağını unumuzla birlikte hafifçe karıştırıyoruz. Evet, böyle bir iki kere karıştırdıktan sonra hemen üzerine az önce hazırlamış olduğumuz mayayı ekleyeceğiz. Evet, nasıl da kabarmış görüyor musunuz? Mayamız köpük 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 oldu. Bu kabarıklık şimdi üzerine un ekledikçe geçecek. Bakın üzerine bu şekilde göz kararı bir iki bardak kadar daha un ekliyorum ve karıştıracağım. Ve size ne kadar un eklemeniz gerektiğinin püf noktasını da birazdan vereceğim. Evet, karıştırdıkça zaten o köpük kıvam sönüyor ve unla bir bütün hale gelecek. Şimdi görürsünüz. Evet, kaşıkla olmuyor. Elimle karıştırmaya devam edeyim. Bu şekilde daha rahat olacak. Bir taraftan da yavaş yavaş ölçülü ölçülü, şöyle diyeyim size, ben yavaş yavaş bir su bardağı, bir su bardağı ya da yarım su bardağı kadar az az unumu ekliyorum. Ve her eklediğim unu da karıştırıyorum. Bir güzel, daha doğrusu yoğuruyorum diyelim. Bir güzel yoğuruyorum. Evet, gördüğünüz gibi hamurum neredeyse hazır bile.
Şöyle diyeyim sizlere, ne kadar unu koyacağız diyenler için elimize böyle çok hafiften yapışacak ama tam olarak da mesela bak görüyor musunuz, yapış yapış bir kıvamı var. Elimizde hamur kalmıyor ama yapış yapış, elimizde de yapışıyor. Yani çok sert yapmayalım hamuru. Yumuşak bir hamurumuz olursa poğaçamız da çok güzel kabarır ve yumuşacık olur. Üzerine bir iki tane azıcık bir un serpiştiriyorum. Streç kağıtla kapatıp 1 saat, ben sofra bezini sardım. 1 saat boyunca sofra bezini sarıp mayalamaya bıraktım. Bakın nasıl da kabarmış hamurum. Gördünüz mü? Öyle güzel kabarıyor ki bu tarif bir harika. Resmen tabaktan dışarı taştı. Hamurum o kadar güzel kabardı. Evet, şimdi böyle kenarlarından toplayarak hafifçe hamurumun havasını alıyorum. Evet, görüyorsunuz. Böyle hafif bir iki yoğurmuyorum. Sadece kenarlardan alıyorum. Havasını aldım. Şimdi tepsime yağlı kağıdımı seriyorum ve hazırlamaya başlıyorum. Yağlı kağıdımı serdikten sonra hamurumdan hiçbir yağ kullanmadan elime, zaten elimize yapışmıyor. Bu şekilde bakın alta doğru bükerek yuvarlak yuvarlak şekil veriyorum. Üstü daha düz oluyor bu şekilde. Ve hamurlarımızı hazırladığımızda, tepsiye koyduğumuzda tepsimizi de bir 10 dakika kadar mayalandıracağız. Böyle çok daha güzel olacak. Evet, görüyorsunuz ben bu şekilde alta vererek, tabii siz nasıl şekil vermek istiyorsanız o şekilde verebilirsiniz. Ama bu çok pratik ve rahat oluyor. Hem de yuvarlak bir şekil almış oluyor. Bu şekilde tek tek bütün tepsiyi yaptım. Evet, şimdi üzerini temiz bir bezle örtüyorum ve 10 dakika, sadece 10 dakika kadar bekletip mayalandırıyorum. Tepside mayalandırma poğaçalarımızın daha yumuşak ve daha güzel olmasını sağlar. Tavsiye ederim. Bakın gördünüz mü, tepsimizde kabardılar bile. Evet, bu şekilde kabaran poğaçalarımızın üzerine az önce ayırdığımız yumurtanın sarısını üzerine yavaşça, yani sündürmeden diyelim, poğaçalarımız böyle zarar vermeden yavaş yavaş sürüyoruz yumurtaları. Buradan da dikkatlice izleyebilirsiniz. Evet, bütün poğaçalarıma yavaşça sürdüm. Benim bu tariften toplam 2 tepsi poğaça çıktı. Ben bir tepsi gösteriyorum size ama 2 tepsi çıktı toplamda. Ve üzerine de susam, çörek otu karışımını döküyorum, serpiştiriyorum.
Evet, bütün hepsinin üzerine serpiştirdim. Önceden ısıtmış olduğum 180 derece fırına veriyorum ve üzerine kızarana kadar pişiriyorum. Hem üstüne hem altına bakabilirsiniz. Zaten altı hafif kızarmış oluyor. Üzerinde kızarmış oluyor. Bu şekilde fırınımıza verelim. Ve gördüğünüz gibi burada olduğu gibi üzeri kızardığı zaman fırınımızdan çıkartıyorum. Evet, şimdi sizler bunları sunum tabağımıza alabiliriz. Bu şekilde. Evet, burada fırından aldığımız zaman birazcık poğaçalarımız sert oluyor. Üzerine hemen temiz bezimizi tekrardan 5 dakika ya da 2-3 dakika kadar örtün. Evet, üzerine örttüğümüz zaman birkaç dakika sonra açtığımızda göreceksiniz, bakın yumuşacık oldu. Poğaçalarımız üzerine örtmezseniz eğer sert olur. Ama çıkınca sıcağıyla birlikte üzerine örterseniz yumuşacık olacak. Bakın size gösteriyorum. Yumuşacık bir poğaça oldu. Yani bu tarifle poğaça yapamayan kalmayacak. Öyle iddia ediyorum. Bakın hepsini de göstereyim. Nasıl da yumuşak olduklarını. Yani kesinlikle ama kesinlikle tarif defterinizde yer alması gereken şahane bir poğaça. Ben şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun diyorum. Eğer ki poğaça tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayalım lütfen. İyi günler.